Merhaba arkadaşlar.
Vay vay vay. Ayakkabıları görüyorsunuz. Çorapları görüyorsunuz. Adam aynı bir şekil moda ustası. Tam bir moda ustası.
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Bu adam kadar ikinci şık giyinen bir adam yok. Niş. Vay vay.
Amına koduğumun piçi seni.
Bin bin bin, hadi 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 bin. Bin.
Koy koy amına koy, amına koyma cebine koy, bayramda açlı cebine koy, parayı top.
Bunları alalım ben. Beleş silah oğlum, taktik. Sür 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 sür. Başka nerede var? Bir dakika bir dakika bir dakika. Orospu çocuğu, beklesene bir dakika.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
İşte teneke spreyi falan filan falan filan dersin. Ananı.
Ananı sikeyim.
Geç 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 geç. Bas oğlum, bas gaza. Bas abi bas.
Bas abi.
Dalga geçme. Orospu çocuğu, dalga geçme. Oho. Vay
Orospu çocuğu.
<clears throat> Tamam kardeşim. Ne içsiniz lan siz? Ne iş? İçmeyin kardeş.
Yarın bir gün sikiniz kalkmaz lan.
Koş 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 koş. Tweet'in kız arkadaşı mı? Ne iş?
Ne iş lan?
Nerede lan bunlar? Kimse yok, ne iş? Telefon çalıyor, bir dakika.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Oo, oğlum bizim adamlar değil mi lan bu? Oğlum bizim adamlar değil mi? Ben böyle bir yetki vermedim.
Bizim böyle bir talimat vermedik.
Al.
Uçtun adamın anasını
Oo hocam. Ne iş kaldı? Ryder 12 mi diyordu? Ryder'a gidelim. Ryder oluyor mu? Hani TC. Oo.
Sikecen mi?
Oo, Nigami. Oha! Tamam, tamam kardeşim.
Ben yakın sen uzak, ya sen yakınlarında ben ırak. Masiva bırak direkt bileklerimden. Rayhanımız gevezeme gelsen, ben sözümden dönmem. Aynalarımı çatlattım.
Ne lan böyle? Ha, tamam kardeşim. Hadi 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 hadi. Tamam kardeşim, tamam kardeşim, tamam kardeşim.
Ne iş? Bakkaldan aldım ya. Hop. Telefon bildirim falan filan falan filan dersin aç. Yok mu lan? Niye mi Sweet'e gidiyorsun? Sweet'e gittik tekrardan.
Vay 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 vay.
Hadi hadi hadi. Ne iş?
Vay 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 vay.
Vay vay vay. Bu ne lan?
Hey hey! Aile var.
Ananı sikerim senin.
Ya çok konuşma.
Ananı sikerim.
Tecavüz suç mu ya?
Kim çıkarıyor bu yasaları aga ya?
Çok konuşma. Ana. Son gelen yaparsa gidelim. Hem amcayı soymak. Hem amca kim amına koyayım?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bakkaldan aldım bira, oturasın yanıma, seni sikerdim ama götün olmuş ağlama, yama yama yama, boşluk kalmasın.
Nereye getirdin bizi? Neredeyiz lan biz? Neredeyiz?
Anasını amındayız.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, göte koyma, ben evde kaldım, göte koyma, cırtı cırtlak, şeyi patlak, cırtı cırtlak, amı patlak, arabadan atladı, amı
Kodumu siktir git yat aşağı oğlum.
<clears throat> Bu ev kaç lira? 1000 lira mı? Kaç? 10.000 lira mı? Neyse ya, yine aşağı. Yine aşağı lan. 75 lira vermeyeceğim abi ben.
Şimdi bu 75 kim ödeyecek bana?
Arkadaşlar bu kadar bugünlük yeter. Yani bu kadar 40 dakika olmuş anasının amma. Bu kadar seviyede olmuş yani bu ne oğlum.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Devamını getiririz yarın. Yarın ya da yarından yakın. Topu burada oynayabiliyoruz mu? Basketbol ne iş? Oynayamıyoruz niye?
Oğlum ne iş lan?
Amına koydum mu?
LeBron James vuruş. LeBron James vuruş. LeBron James. Ananı s**eyim lan. Çık. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu ne lan? Oğlum burada da mı silah vardı? Ne iş?
Oğlum ne iş lan?
Ne iş? Burada mı silah vardı? Ne iş lan? Burada silah olduğunu ben yeni öğrendim. Hop buradan da böyle silah toplayabilirsiniz. Her el buradan silah toplayacağım. Unutmazsam eğer. Uyu parkuru görüyorsunuz. Şuna gayriden mermi aldı sonuçta. 10 mermi 10 mermidir. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki bölümde ne amına koyayım. Bir dahaki bölümde devam ederiz.
Benden adam olmazmış.
Oy oy oy. Ananı avradını, ananı avradını, LeBron James, LeBron James.